Değerli esnaf ve sanatkar arkadaşlarım, kıymetli ortaklarımız, hayırlı işler, hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Salihli piyasasında duydunuz, öğrendiniz, haberiniz var kısmen. Kooperatifimizin bakanlıkça, Ticaret ve Sanayi Ticaret Bakanlığı'nca genel kurullarının yapılması gündeme geldi. Ticaret Bakanlığı bu konuda bir kanun çıkardı. Türkiye genelinde tek Hakkari'den Edirne'ye kadar tüm Türkiye genelinde bulunan esnaf kefalet kooperatifleri genel kurullarını yapmak zorunda kaldılar. Bu da zorunluluk haline geldi ve dar zamanda yapılması istendi. Dolayısıyla Ocak ayı içinde genel kurullarımızı yapacağız. Manisa'da 22 tane esnaf kefalet kooperatifimiz var. 22 kooperatifin hepsi Ocak ayı içinde genel kurullarını yapmak durumunda kalıyor. Burada amaç kooperatiflerin yasal mevzuatı gereği ana sözleşmelerinin kökten intibakı ve yeni ana sözleşmeye intibak etmek için bu genel kurullar acil yapılıyor. Ki bizim genel kurulumuzda Manisa'da 21 Ocak 2023 tarihinde Necip Fazıl Kısakürek Sosyal Bilimler Lisesi Kapalı Spor Salonu'nda yapacağız nasipse. Saat 9.30-10 gibi genel kurulumuz orada başlayacak. Sizleri oraya bekliyoruz. Tüm esnaf ve sanatkarlarımız bu demokrasi şölenine katılması bizim için elzem, önemli. Herkes orada bizim seçildiğimiz tarihten bugüne kadar yaklaşık 17 aydır bu görevdeyiz. 17 yıl görevde kalmadık. 17 aydır ne yapmışsak yaptıklarımızın hepsini bir bir size anlatacağız. Orada merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Biz yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı da size anlatacağız. Ancak 9.30-10 gibi en geç orada olmanızı bekliyoruz. Çünkü cumartesi bütün esnafın iş yerleri açık. Hepsi mekanında. Orada insanları fazla, sizleri fazla tutamayız. 9.30-10 gibi olursanız 1-2 saat içinde genel kurulumuzu inşallah icra edeceğiz. Burada herkesin, bütün esnaf ve sanatkar ortaklarımızın, kooperatifimizin ortaklarının hepsinin katılması çok önemli. Muhakkak katılın. Bu sizin hesap döneminiz, bu sizin söz söyleme döneminiz. Genel kurullar demokrasinin göstergesidir. İnsanlar orada bütün bulunduğu kurumdan, ait olduğu kurumdan her şeyin hesabını sorar, öğrenir, cevabını alır. Yani orası sizin o gün hesap gününüz. Bekleriz. Biz de oradayız. Biz her türlü cevap vermeye, her türlü konunuza eğilmeye hazırız. Diğer bir konu, genel kurula katılamayacak arkadaşlarımız, esnaf ortaklarımız, şehir dışına gidecek olanlar olur. Başka özel sebepleri olur. Başka mazeretleri olanlar bizlere birinci derece yakınlarına, ana babalarına, kayınvalide kayınbabalarına, eşlerine ve çocuklarına kooperatifimize gelerek vekalet verebilirler.
Ancak yakını da müsait değilse bir başka esnaf ortağımıza noter kanalıyla vekalet verebilir. Bu konuda bize gelip başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz ilgileniriz. Sizleri o konuda mağdur etmeyiz. Oraya katılan esnaf ve sanatkar arkadaşlarımıza hepiniz biliyorsunuz. Yeni üyelerimiz belki bunu bilmeyebilir ama uzun yıllardır kooperatifimize üye olan ortaklarımız bunu bilirler. Katılan her ortağımıza orada çam sakızı, çoban armağanı hediye vereceğiz. Hediyemizi takdim edeceğiz. Bunun hazırlıklarını yaptık, yapıyoruz. Davetiyeleriniz pazartesi günü, yani 26 Aralık pazartesi günü postaya verilecek. Ev adreslerine bu davetiyeleriniz gelecek. Genel kurulun yeri, saati, gündemin detayları hepsi size detaylı olarak bildirilecek. Daha sonra da bu size dönem dönem ara ara SMS'lerle bunu hatırlatıp bunu bilgilendirmesini yapacağız. Sizi o gün oraya özellikle bekliyoruz. Herkesin katılması bizim için çok önemli. Katılın. 2 saat sizden vakit ayırmanızı istiyoruz. Orada biz sizi en iyi şekilde ağırlayacağız. Katılımlarınızı bekliyoruz. Önümüzde yeni yılbaşı geliyor. Yeni yıl geliyor. Öncelikle bütün esnaf ve sanatkar arkadaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Önümüzdeki yıl biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını ve yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bize inşallah 2023 yılı esnafımız için, sizler için daha uygun, daha ekonomik, daha böyle ekonomide sıkıntı çekmediğimiz günler haline gelir. Şu an biz bütün esnafa yetişmeye çalışıyoruz. Ama takdir edersiniz ki Salihli'de çok sayıda esnaf var. Bir tane esnaf kefalet var. Bütün gücümüzle arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımız bütün gücümüzle çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlarımız gece geç saatlere kadar çalışıyorlar, hafta sonu çalışıyorlar. Elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bunları sizler de şahitsiniz zaten. Söylememize hacet yok. Bu anlamda benim söyleyeceklerim bu kadar. İleride bilgilendirmeler size yine yapacağız. Biz sizleri orada görmek istiyoruz. Biz sizler için burada mücadele ediyoruz. Siz de bizim için orada 2 saatinizi ayırın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın.